Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Cumartesi tahminleriyle bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz. Videomuza beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Öncelikle bunu her zaman sizden rica ediyoruz ama bu videoda herkes videomuza sahip çıksın arkadaşlar. Görüş ve öneriniz varsa da video bitiminde de bekliyoruz. Gambler hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşko'yu. Selamlar arkadaşlar. Evet, hafta sonuna yine birbirinden güzel 4 tane karşılaşma çıkardık arkadaşlar. Güzel analizler çıktığını düşünüyorum. Kalemi kağıdı hazırlayın. Özellikle de canlıdan takip etmeyi unutmayalım. Şimdiden herkese bol şanslar arkadaşlar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Beşiktaş Fatih Karagümrük ama öncesinde bir bilgi verelim. Hala %85 ve üzeri başarı oranına sahip Telegram grubumuza katılmayanlar varmış. Onlar için sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. Davet linki herkes tıklayabilir arkadaşlar. Bekliyoruz grubumuza. Evet, ilk maçımız Beşiktaş Karagümrük mücadelesi. Beşiktaş'ın antrenörü gelmesi rüzgarı yetti diye düşünüyorum. 4-0'lık bir Rizespor galibiyeti. Bu maçta da başında olacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten futbolculara yani böyle mesajı vermiş. Beşiktaşlılar sanki motive olmuş gibi. Karşısında da Karagümrük var. Sen nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, yani ben açıkçası yayında da biraz bahsetmiştim teknik direktörle alakalı. Yani çok güzel bir verim sağlayacağını ben düşünüyorum demiştim. Nitekim de ilk maçı güzel bir skorla kazanmayı bildiler. Tabii ki de takım bir toparlanma sürecine illaki geçecektir ki bunu son maçta gösterdiler. Şu an üçüncülük, dördüncülük sıralaması için kapışan bir Beşiktaş var. Şu an dördüncü sıradalar. Tabii ki de üçüncü olmak isteyeceklerdir. Trabzon'la aralarında bir puan gibi bir fark var. Yani bu maçı da Beşiktaş takımı kazanmak için çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de Karagümrük tehlikeli bir takım. Son maçlarında biraz kötü gidişatları vardı ama en son yapmış olduğu Kayserispor gibi güçlü bir rakibi 4-1 gibi skorla yenmeyi bildiler. Açıkçası ben maçı izlemede fırsatım oldu. Çok güzel de futbol oynadılar. Her iki takımın son yapmış olduğu maçlarda güzel futbol sergilediklerini gördüm. Yani bu maçın da ben açıkçası güzel, keyifli geçeceğini düşünüyorum. Maç geneli gol ve goller çıkabilir arkadaşlar. Benim önereceğim kombine tercihim ise 2.5 üst seçeneğidir. Ben karşılıklı gollerle Fatih Karagümrük'e de güvendiğim için karşılıklı gollerle 2.5 üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Maç geneli 2.5 üst seçeneği bu maç için kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet, kombine için ilk tercihimiz 2.5 üstü olacak arkadaşlar. Hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımız Rizespor, Adana Demirspor. İki takım da bu sene yani Galatasaray ile Fenerbahçe'yi çıkardığımız zaman üçüncülük yarışında dördüncülük yarışı için gerçekten bayağı iyi durumdalar. Bu maçta da zirveye yani üçüncülük, dördüncülük için daha yaklaşmak isteyecekler. Nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, sen de söylediğin gibi yani 3. lig 4. lig için yine kapışan her iki takımdan birileri Rize Spor, biri de Adana Demirspor. Nitekim de son yapmış olduğu maçlarda Beşiktaş zaten Rize Spor 4-0 gibi bir skorla yenildi. Öncesinde yapmış olduğu maçlarda güzel bir etkileşim yakalayan Rize vardı arkadaşlar. Genelde bir namağlup serileri vardı. Adana'da son maçında İstanbul'a 2-0 öne geçmesine rağmen 2-2 gibi bir skoru buldu İstanbulspor. O maçta berabere gitti. Yani berabere kapandı. Bu maç her iki takımın adına önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama Rize'nin de evinde oynadığı performansa dayanarak Adana Demirspor'un da genel performans ve deplasmanda yapmış olduğu performansa dayanarak arkadaşlar, ben her iki takımın da ofansif gücünün yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii bu maç açıkçası ben bir beraberlik bekliyorum. Sürpriz denemek isteyenler maç sonu 0 seçeneğini değerlendirebilirler. Ben her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Yani KG var seçeneği arkadaşlar bizim için kombine tercihidir. Skor olarak da şöyle bir skor bekliyorum. 1-1 veya 2-2 gibi bir skorla maç sonu sıfırında geleceğini düşünüyorum. Buna istinaden sürpriz tercihleri de değerlendirebilirsiniz.
Evet, sürpriz olarak maç sonu 0 tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bizim kombine için ilk tercihimiz KG var tercihi olacak. Bilginiz olsun. Üçüncü maçımız Eyüpspor Ankara Keçiörengücü maçı. Eyüpspor herhalde şampi diyebilir miyiz? Yani bu ligde gerçekten şu anda bile ligin 17. haftasında 9 puan farkla önde. Bayağı da formdalar. Bu ligde herhalde birinci ligde bitirme ihtimalleri yüksek diye düşünüyorum. Keçiörengücü kolay lokma olur mu?
Evet, yani açıkçası yani 9 puan gibi fark yaratan bir Eyüp var. Fark durumunu bayağı bir açmış durumda. O yüzden maçlara da açıkçası rahat bir şekilde çıkıyorlar. Rahat da galibiyet alıyorlar. Bu rahatlığın vermiş olduğuyla yani galibiyetler geliyor. Maçlar da bayağı skorlu, farklı skorlarla bitiyor arkadaşlar. Eyüp'ün maçları genellikle 2.5 üst, 3.5 üst seçeneklerine bile çıkabiliyor rahat oynadıkları için. Yani Eyüp'ü takip ediyoruz. Gollü geçiyor maçları. Keçiören'de ligin açıkçası küme düşme potasına yakın olan takımları arasında şu an için 13. sıradalar ama 16. sırada olan Tuzlaspor'un puanı 16. Keçiören Gücü'nün puanı ise 19. Her an burada her şey değişebilir. Keçiören Gücü adına önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. İlla ki bir varlık göstereceklerdir. Zaten şu ana kadar yapmış olduğu maçlarda Keçiören en az bir gol bulabilen takım arkadaşlar. Tabii ki de ben Eyüp'ten karşılık geleceğini düşünüyorum. Normalde Eyüp tarafına biz bahisleri verebilirdik ama oransal açıdan düşük olduğu için biz Keçiören'e de güvendiğimiz için arkadaşlar maç geneli 2.5 üst seçeneğini önereceğim. Gayet de güzel bir oranı var. Kombine tercihimiz 2.5 üst seçeneğidir arkadaşlar bu maçta.
Evet, Eyüpspor mücadelesinde 2.5 üst tercihine gittik arkadaşlar. Hemfikirsek değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Monza Inter. Gerçekten Inter bu sene bize çok güzel kazançlar sağlatıyor. Bu maçta da öne çıkardığın tahmin nedir?
Evet, senin de dediğin gibi yani bu sene özetinde yaklaşık yapmış olduğu 19 maçın yaklaşık 10'unda da bize kazanç sağlatmıştır Inter. Yani güzel gidiyor şu ana kadar. 19 maçta sadece bir mağlubiyetleri var arkadaşlar. Ligin de liderleridir. Tabii ki de bu maçı da kazanmak için çıkacaktır diye düşünüyorum. Yalnız Monza biraz tehlikeli takım. Yani evinde her an ne yapacağı belli olmuyor. Inter bence bu maçı kazanmak istiyorsa en az 2 gol atmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Yani 1-0 gibi bir skor Inter adına tehlikeli bir skor. Çünkü az önce de belirttim, Monza tehlikeli bir takım arkadaşlar. Her an ne yapacağı belli olmuyor. O açıdan Inter bence kazanmak istiyorsa bu maçta en az 2 gol atmak zorunda. Deplasman 1.5 üst seçeneği bizim için kombine tercihdir arkadaşlar bu maçta.
Evet, Inter'e güveniyoruz. Gol ve gollerine arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst tercihine gittik. Bu 4 maçın kombinesi 4.50 gibi oran yapıyor ama siz bunları arkadaşlar özellikle ikili ya da en fazla üçlü değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Ama size en çok kazandıracak tahminler bu maçların canlıdan takip edeceğiniz bahislerdir. Bu bahisleri nasıl takip edelim canlıdan Gambler?
Evet. <clears throat> Tüm maçlar içinde arkadaşlar ilk yarılarında golleri bekliyorum. İlk yarı gollerini değerlendirebilirsiniz. Maç kendileri 1.5 üstü de oran vereceğini düşünüyorum. Güven veren bahisimizdir arkadaşlar. Tüm maçlar için maç geneli 1.5 üstü. Ayrıyeten arkadaşlar tüm maçlar KG var ve 2.5 üstü seçeneği de gelebilir. Ayrıyeten bu seçenekleri de canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Genel anlamda cumartesine günün en güzel geçecek 4 karşılaşmasını yorumladık. Güzel, keyifli bahisler arkadaşlar. Ben kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum açıkçası. Şimdiden hepinize bol şanslar dilerim.
Teşekkürler Gambler. Emeğine sağlık. Evet arkadaşlar, 4 tane maçı analiz ettik. Cumartesi günü de canlı yayınımız da olacak. Hepinizi cumartesi günü saat 19.00'da Canlı Canlı Cash YouTube kanalına da bekliyoruz. Telegram grubumuza da herkes ücretsiz olarak katılabilirler. Orada da kapımız her zaman açık arkadaşlar. Bu maçları canlıdan da kazanmak isteyen arkadaşlar özellikle Telegram grubundan da takip etsinler. Bunun ve benzeri maçları takip edip güzel kazançlar elde ediyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.